Namaza doğru yürüyorum diyor Bilal-i Habeşi. Ehli Beyt'in hanesine uğradım, selam verdim. Bir de ne göreyim? Fatıma annemiz hamurla unla uğraşıyor. Çocuklar da orada bir kenara düşmüş ağlıyorlar. İlk artık doğumlarının ilk yılları, hicretin kaçıncı yıllarıysa namaza gideceğim diyor. Efendimiz beni bekliyor. Peygamberin mescidinin müezzinidir. Dedim ki ey Fatıma, ne yapmamı istersin? Sana un yapmakta mı yardımcı olayım yoksa çocuklarla mı ilgileneyim? Dedi ki çocuklarla ben ilgileneyim, sen unu yap. Ve ben çocuklarla ilgilenmesi için una yöneldim. O da çocuklarıyla ilgilendi. İşi bitirdim, koştum Mescid-i Nebevi'ye. Baktım Efendimiz beni bekliyor. Biraz da sinirlenmiş Efendimiz. Ya Resulallah gadaplanma dedim. Şöyle şöyle oldu. O anda güldü aleyhissalatü vesselam Efendimiz. Sen ona, yani Fatma'ya merhamet ettiğin için Allah da sana merhamet etsin dedi. Buradaki tavırı anladınız mı? Mesela bazen duyuyoruz, etrafınızda da şahit olmuşsunuzdur. Bazen evin işlerinin yüzünden çocuklarını ihmal ediyorlar. Hazreti Fatma bakın ne dedi? Anaya da dedi, babaya da dedi. Hiçbir şey evlada alakaya engel olamaz, olmamalı. Aslında Bilal'e diyebilirdi, sustur şu çocukları ben yapayım onu diyebilirdi. Demedi onu. O iş daha mühim. Ana evladına o muhabbeti gösterecek, küçükken gösterecek ki o büyüdüğü zaman o muhabbetin tezahürlerini hayatında yansıtsın. 4 yaşında 5 yaşında kreşlere mahkum edilen çocukların sonraki yıllarda nasıl sıkıntılar çektiğini varın siz buradan anlayın.